Selamlar herkese. Havaların ısınmasıyla, bahar aylarının gelmesiyle hepimizin keyfi yerinde. Ama bununla birlikte de mevsimler, mevsimsel bazı problemlerimiz var ee, ve bunlara yönelik uygulamalardan bahsedelim isterim. Bunların başında aşırı terleme geliyor. Aşırı terleme özellikle koltuk altında olduğunda kötü görüntülere yol açabiliyor. Onun dışında el terlemelerinde tokalaşırken strese girebiliyoruz. Ya da işte özellikle çocuk hastalarda, sık sınava giren kişilerde sınav stresiyle birlikte artan el terlemeleri sınav kağıtlarını bile ıslatabiliyor. Bu açıdan çocuklarda da buna çözüm bulmak gerekiyor. Yine ayak terlemelerinde aşırı terlemeye bağlı çorapların sürekli ıslak olması, ayağın sürekli nemli olması bakteriyel enfeksiyonlara, kokuya ve mantar enfeksiyonlarına neden olabiliyor. Dolayısıyla buna çözüm bulmak gerekiyor ve bunu genelde botulinum toksinle, yani botoks uygulaması ile yapıyoruz. Botoks uygulaması oldukça konforlu ve basit bir işlem. Yan etkisi neredeyse yok diyebileceğimiz işlemlerden biri. Yaklaşık on on beş dakikalık lokal anesteziden sonra yine on on beş dakikalık bir işlemle küçük küçük iğnelerle ilgili bölgeye uygulamayı yapıyoruz. İşlemin etkinliği iki haftada başlıyor ve altı ay kadar sürüyor. Dolayısıyla oldukça hayat kalitenizi arttıran bir işlem. Sizin de böyle bir şikayetiniz varsa bu konuda doktorunuza başvurabilirsiniz. Görüşmek üzere.